Selam arkadaşlar. Bu workshop çalışmamızda biliyorsunuz ön kısmı kısmen üst üste binen ön taraftan açık bir süveter çalışacağız. Bunun için 400 gram ortalama 38 beden için konuşuyorum. 400 gram ip yeterli olacaktır. Çok kalın bir ip tercih etmeyin. Önermiyorum çünkü kaba duracaktır. Bu süveterin biraz daha dökümlü, üst üste bineceği için biraz daha dökümlü ve zarif durması için orta kalınlıkta, hatta inceye yakın bir ip tercih etmenizi özellikle tavsiye ediyorum. Onun dışında ipinizin kalınlığına göre ve el ayarınıza göre tığ seçiminizi yapabilirsiniz. Ben şu önümdeki süveter Cotton Gold, bilen biliyordur. Yani çoğu insan, örgü ören birçok insan biliyordur bunun kalınlığını. O ayarda bir ip tercih ettim. Onun için 3,75 milimetrelik bir tığ kullanacağım. Çünkü dökümlü olmasını istiyorum. Yani böyle sıkı dursun istemiyorum. O yüzden 3,75 milimetrelik tığ kullanacağım. Eğer eliniz çok sıkı ise 4 de kullanabilirsiniz. Gevşekse 3,5, 3,25'te kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim süveterimizin ölçülerine. Bu ölçüyü kendinize göre ayarlamanızı istiyorum arkadaşlar. Tek bir tip bir süveter örmeyelim. Yani aynı beden örmeyelim. Kime örmek istiyorsanız onun ölçüsüne uygun başlayın. Elinizde patron olarak, model olarak kullanacağınız bir süveter, bluz, yelek, tişört ne olursa olsun bulundurabilirsiniz. Bulundurmanızı istiyorum daha doğrusu. O kişinin kullandığı bir yelek, süveter, hırka olabilir. Boyunu kendi zevkinize göre, giyecek kişinin zevkine göre ayarlayın. Yani crop gibi kısa kemer üstü istiyorsa ona göre ayarlama yapabilirsiniz. Onun ölçülerini ben vereceğim. Önümdeki mesela süveter benim crop ölçüsünde. Çok kısa değil. Göğsün hemen altında bitmiyor. Kemer ile, yani kemer üzeri, kemerin hemen üstünde bitiyor.
Yüksek bel bir pantolonun kemer hizasında bitiyor mesela. Yine aynı şekilde yapacağım. Belki bir tık uzun yapabilirim. Onun ölçüsünü mesela vereyim hemen. Şu omuzdan ön kısmı 42 santimetre. Yani boyu 42 santimetre. Bu ön parça. Ön parça biraz daha kısa, arkası daha uzun bu süveterin. Yine siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Yanlarında biraz açıklık bırakarak o şekilde de yapabilirsiniz. Yani değişiklik katmak isteyenler yapabilir. Sorularınız olursa ileride yönlendireceğim nasıl yapmanız gerektiğini. Omuzu biraz düşük bir süveter bu. Yani koltuk oyuntusu yok. Yok derken çok az var. Biz de çok az yapacağız onu. Çok az bir koltuk oyuntusu var. Omuzu bu kadar olmasa da bir tık daha dar olabilir. Mesela 15 santimetre olabilir. 15 santimetre yapabiliriz bunu. Yakayı ön parça biliyorsunuz biraz genişleyerek yakanın diğer tarafına doğru geçiyor. Kazaklarda olduğu gibi. Diğer parçayı da erken başlıyoruz. Üst üste bindirip yakayı öyle örüyoruz. Yakaya gelince yakayı ister böyle açık yaparsınız. Ben sizi yönlendireceğim. İster tek kat boğazlı dik yaka dediğimiz yaka çeşidini de yapabilirsiniz. Onun ölçülerini yeri geldiğinde hatırlatacağım, söyleyeceğim, yönlendireceğim sizi. Onun dışında söylemem gerekenler, dediğim gibi kendi ölçünüze göre yapın. Ben 38 yapıyorum diye 38 yapmanız şart değil. Ben 38 beden yapacağım ve onun ölçülerini yeri geldikçe paylaşacağım. Büyüğünü küçüğünü nasıl ayarlarsınız? Onun için de yönlendireceğim sizi. Dilerseniz başlayalım. Ondan önce elinizde ayraç bulundurmanızı istiyorum arkadaşlar. Şu ayraçlardan olsun. Bu ayraç yerine kullanacağınız çatal iğne gibi aparatlarda olur. Bunlar bizim işimize yarayacak çünkü. Onları işaretleyici olarak kullanacağız.
İkinci videomuzda başlayalım. Bu videomuz tanıtım amaçlı olsun. Videoları alıp daha sonra yapmak isteyen arkadaşlarımız olur. Yalnız o videoları ben gönderdiğimde bir kez de olsa açıp izlemenizi istiyorum. Çünkü bir süre sonra açmadığınız videoları WhatsApp otomatik olarak siler arkadaşlar. Yani elinizden kaybolur. Bir kez de olsa izlemeniz lazım onları. Daha sonra yapacak arkadaşlar için bu notu da düşeyim. Onun dışında üçüncü şahıslarla videolarımın paylaşılmamasını önemli rica ediyorum. Herkese kolay gelsin. Şimdi başlangıç için 38 beden için ve cropvari bir boy için 45 santimetrelik bir zincir çektim. Bu zinciri arkadaşlar çok sıkı çekmeyin. Yani ne çok gevşek ne çok sıkı olsun. Sıkarsanız burada kasılma olur modeli başladığımızda. Gevşek bırakırsanız da burada genişlik, nahoş bir görüntü oluşur. Volan oluşur yani. Dediğim gibi boyunu kendi isteğinize göre ayarlayacaksınız. Yani istediğiniz boy neyse, dediğim gibi patron olarak, model olarak kullandığınız bluzun, kazağın ölçüsüne göre zincir çekin, öyle başlayın. Zinciri o ölçüden bir 5 santimetre daha uzun çekin. Çünkü ördükçe kısalır örgümüz. O yüzden biraz daha uzun çekmenizi istiyorum. Zinciri çektikten sonra hemen Selanik örgümüze başlayalım. Selanik tığ işi Selanik tekniğiyle öreceğiz biz bu süeteri. Örnekte olduğu gibi. Şimdi tığ işi Selanik'i bilen biliyordur ama bilmeyenler için ben bir kez daha hatırlatmada bulunacağım. Zincirden sonra başına, tığımın başına ilmeğimi alıyorum ve son ilmeğe değil bir öncekine şöyle batarak ilmeğimi çıkarıyorum. Tığımda gördüğünüz gibi 3 tane ilmek oluştu. Son aldığım, yani zincirin içinden geçirdiğim ilmeği önceki iki ilmeğin içinden şu şekilde geçiriyorum.
Tekrar gösteriyorum. Başını aldım. Bir önceki zincirin içine battım. İlmeğimi çıkardım ve çıkardığım ilmeği önceki iki ilmeğin içinden geçirdim. Bu bizim birinci tekniğimiz. İkinci ve benim önerdiğim, serileştikten sonra yapacaksınız bunu. Hemen yapamayabilirsiniz. Başını aldım. Yine zincirin içine battım, ilmeğimi çıkardım. Tığımı hafifçe ters çevirip arkadan ikisinin içinden geçirdim. Bu ikinci gösterdiğim, biraz çalıştıktan sonra yapabileceğiniz bir teknik. Başlangıç için diğerini kullanabilirsiniz. Boş zamanlarınızda çalışırsanız zamanla serileşip çok kolay yapabilirsiniz. Artmış bir ipinizle oturduğunuz yerde televizyon izlerken çalışabilirsiniz buna. Eliniz alıştıkça çok kolay yapacaksınız. Bu tığ ile Selanik tekniği. Bu tekniğin adı. Bunu zincir bitimine kadar devam ettireceğim bu tekniği. Nasıl döndüğümüzü oraya geldikten sonra göstereceğim. Şimdi çektiğim zincirin bana yetecek kadar olanını kullandım. Gerisini bıraktım. Bunu daha sonra çok kolaylıkla sökebilirim. Onu orada bırakıp geri dönüyorum. Geri dönerken bir tane zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Başını alıyorum. Şu üstteki zincir görüntüsünün arka taraftaki tek kanadına batarak aynı teknikle aşağı doğru iniyorum bu sefer. Yani ikisine birlikte batmıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle batmıyorum. Ön tarafa da batmıyorum şöyle. Arka taraftaki şu üst, en üstte görünen şu zincir başak görüntüsünün arka tarafındaki kanatlarını kullanıyorum. Şu şekilde. Aynı teknikle aşağı ineceğim.
Şimdi dönüp aşağı indiğimde ki şu zincir, kalan zincir kısmı bizim omuz kısmımız arkadaşlar. Bu omuzda kalacak. Biz şimdi aşağı dönüp indik. Bu bizim süveterimizin alt kısmı, alt ucu. Şimdi orada bitiş kısmını zamanla deforme olmasın diye farklı bir teknikle bitireceğiz. Normalde son kalan ilmeğimi benim şu şekilde örmem gerekiyordu. Ama ben bunu bu şekilde yapmayacağım. Nasıl yapacağım? Başına alacağım. Şu öndeki, arkadaki değil de bakın şu değil, öndekini arkadan öne tığımı geçirip ilmeğimi oradan çıkarıp o şekilde alacağım. Bir zincir çekip dönüyorum. Süveterimizin alt ucuna lastik uygulamıyoruz. Dilersek daha sonra lastiğimizi sonradan yapabiliriz. Dileyenler yapar, dilemeyenler yapmaz. Şimdi süveterimizin alt kısmından tekrar yukarıya 3. sıra için çıktığımızda omuzda doğal olarak eğim vermek için artırış yapmamız lazım. Yani çok sert olmayan azar azar bir artış yapmamız lazım. O artışı biz bir sıra yapıp bir sıra yapmayacağız. Onu da sağlıklı bir artış olsun diye şöyle artış yaptığımız yerlerde ayraç kullanacağız. Şimdi burada benim artış yapmam lazım. Bir tane yapmadım çünkü. Aşağı indim artış yapmadan. Tekrar yukarıya çıktığımda artış yapacağım. Artışı nasıl yapacağız? Onu da hemen göstereyim. Biraz genişletip yakınlaştırayım. Evet. Şimdi görüyorsunuz şurada bir tane ilmeğim kaldı. O ilmeği normal şekilde aldım. Burası biliyorsunuz omuz başımız. Altta yaptığım gibi önden almadım bunu. Normal aldım. Burada çünkü dikiş uygulayacağımız için buranın deformasyonu söz konusu değil. Şimdi burada artış yapmak için de yine başını alıyorum. Şu köşedeki ilmeği kullanarak bir tane daha örüyorum. Ve bir tane artırmış oluyorum. Şimdi zincir çekip geri döneceğim. Burada bir tane artış yaptık. O artışı İşaretlemek için artış yaptığım noktaya ayracımı koydum. Ve aşağı dönüyorum. Yine bir tane zincir çektim ve artış yaptığım noktaya örgümü uygulayıp aşağı doğru iniyorum. Şimdi bir süre, yani birkaç sıra ki onu hemen söyleyeceğim. Şöyle bir kontrol edelim. Bakın. Bu benim ikinci Selanik sıram. Bir daha çıkıp artış yapmadan tekrar aşağı indiğimde bu sefer hemen gösteriyorum ki o bir sonraki videomuzun konusu. Şuradaki kol eğimini, yani kolumuz rahat etsin diye burada bir kol oyuntusu yapmamız lazım. Onu yapmak için de şu yarım bırakıp dönme işlemimizi, şu penslerimizi yapacağız. Onu bir sonraki videoda rahat bir şekilde anlatıp göstereceğim size. Öncelikle iki tane, 1, 2, 3 tane pardon, 3 tane Selanik sırası yapmam gerek buraya. Yani bakın iki tane yaptım. Aşağı ineceğim, yukarıya çıkacağım. Artış yapmadan, ki sıradaki artış yapmayacağımız sıra o çünkü. Yukarıya çıkıp tekrar aşağı inip yukarıya çıkarken koltuk altımda bu açıyı uygulayacağım. Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videodayız ve bugün şu koltuk altındaki kol açıklığımızı, kol oyuntumuzu nasıl yapacağımızı göstereceğim size. Onun öncesinde bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi süveterimizi geniş tuttuğumuzda altta biraz salaşlık oluşacak. Yani biraz geniş olsun, rahat olsun derseniz, üzerime oturmasın derseniz süveterimiz bittiğinde üzerimizde özellikle kropa yakın bir boyda yaparsak bu süveteri altta biraz salaşlık oluşur. Yani genişlik oluşur. O genişliği gidermek için şu kenarda Şu kısımda pens oluşturacağız. Yani aşağı doğru daralması için burada da işlem yapacağız. İki yerde yaparsak yeterli. Yani iki kez uygularsak bunu veya üç kez bizim için yeterli. Onu bir not olarak düştüm. Yeri geldiğinde hemen hatırlatacağım, uygulayacağız. İkincisine gelelim. Oyuntumuzu nerede yapacağız? Yani nerede başlayacağız? Şimdi crop yapacaksanız, yani kemer üzeri bir boy yapacaksanız, kol oyuntumuzun son yaptığımız en üstteki oyuntuyu yaptığımız nokta süeterimizi ikiye bölsün. Diyelim ki 42 santimdi bu benim uyguladığım boy. 42 ise 21'de, yani şöyle katladığımda, tam ortasını katladığımda bu orta kısım şu noktaya gelsin. Yani benim yaklaşık olarak bitirdiğim, oyuntuyu bitirdiğim nokta yaklaşık olarak ortasına gelsin. Ama uzun bir süveter yapacaksanız şu kol açıklığınızı kendinize göre ayarlamakla birlikte benim vereceğim ölçüyü de uygulayabilirsiniz. Tabii beden büyüdükçe bu açıklık, kol kalınlaşacağı için bu açıklığın büyümesi lazım. Mesela omuz başından kol açıklığının bitim noktası 19-20 santimetre. Yani burası 20 santimetre olursa başlangıç yerimiz 21, yani ilk yapacağımız dönüş, başlangıç dönüşü 21. santimetreden olursa güzel olur. Yukarıya çıktıkça biz bunu 19'a kadar çıkarırız. 19 santimetre yeterli olur. Yani bu 38, 36, 38 beden için uygun. Ama kolumuz kalınlaşırsa, yani kilolular için söylüyorum, kilolu birine yapacak kişiler için söylüyorum, bu açıklık genişleyecek. Ne kadar genişleyecek? Birer ikişer santimetre genişleyecek. 42 beden örüyorsanız mesela burayı 22 santimetre bırakabilirsiniz. Aşağısını da dediğim gibi uzun, ne kadar uzun olmasını istiyorsanız öyle ayarlayacaksınız. Yani ister kemerde yapın, ister aşağı popomu örtsün, dökümlü dursun ve popomu örtsün derseniz biraz daha uzun yapacaksınız. Siz o zaman üstü baz alacaksınız, altı değil. Şimdi üstü ayarlayın. Kaç santimetre? Diyelim ki biz 21. santimetreden üstten aşağı bakıyorum bakın. 21. santimetreden aşağı döneceğiz. Şöyle düşünün. Şu üst kısmı benim tam işaretlediğim nokta burası. Şöyle tam 21. santimetre. Oraya hemen işaret koyuyorum. Aynı ölçüde yapacak arkadaşlar aynı noktaya işaret koyabilirler. Yani üst kısmımız aynı olacak ama altını dediğim gibi herkes kendine göre, kendi zevkine göre, kendi isteğine göre ayarlayacak. Benim altta 21 santimetre kaldı. Tıpkı üstte olduğu gibi ama uzun yapacaklar için 22, 23, 24, 25 hatta 30 santimetre bile olabilir alt kısmı. Üstü 21 olsun. Üste bırakacağınız alan bu 38, 36, 38 beden için uygun. 40 için 21 değil de burayı 22, 23 bırakabilirsiniz. Üstten aşağı doğru. Ölçersiniz, 23 santimetreden dönersiniz. Daha büyük bedenler için de biraz daha fazla, diyelim ki 25 santimetre ya da koluma otursun, alttan çok kalın bir şey giymeyeceğim, bol bir şey giymeyeceğim, dar sivitlerin üzerine giyeceğim derseniz de, body'lerin üzerine giyeceğim derseniz de burayı biraz daha dar bırakabilirsiniz. Yani 23 santimetre bırakabilirsiniz mesela kilolu da olsanız. 42-44 bedende olsanız. Diğer arkadaşlar için de söylüyorum. Yani kol altını keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunu da dediğim gibi hırkanız, yeleğiniz, herhangi bir şeyi ölçü olarak kullanarak ilerleyin. Şimdi buraya kadar tamamsa ben ayarladığım yerden buraya işaret koydum arkadaşlar. Siz de koyun mutlaka. Buradan dönüyorum. Dönüşüm Bir tane zincir çektim ve örgümü ters çevirdim. Zincir başına alıp o çektiğim zincirin değil de bir önceki ilmeğimin üzerine batarak Selanik'le ilerliyorum. Selanik'le aşağı ineceğim. Tekrar yukarıya çıkacağım. Bu arada aşağıda pens yapmak isterseniz, yani alt kısmı biraz dar bırakıp kola doğru genişlesin isterseniz de koltuk altından aşağıya kalan, yani şuradaki ilk döndüğümüz noktadan, şu işaretlediğimiz noktadan aşağısını önce iki eşit parçaya bölün. Şu şekilde. Şurası hemen işaretliyorum. Ben yapmayı düşünmüyordum ama sizinle beraber uygulamak için yapayım. Önce iki eşit parçaya böldüm. Sonra bu iki eşit parçaya böldüğüm alttaki parçayı da tekrar ikiye böldüm. Şurası, şöyle düşünün. Şu nokta gösteriyorum. Önce şu döndüğüm noktadan aşağısını ikiye böldüm. Şurası iki eşit parça. Sonra altta kalan kısmı tekrar ikiye böldüm. O da burası. Şimdi iki tane pens yaparsak orada yeterli demiştim. Şimdi ilk döneceğimiz yer burası olacak. O noktaya geliyorum. Bir ilmek daha yaparsam o noktaya gelmiş olacağım zaten. Şimdi geldim oraya. Bakın. Önce üst taraftan döneceğiz. Sonra aşağı ineceğiz. Şimdi buradan geri döneceğim. Bir tane zincir çektim ve dönüyorum. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Dördüncü videoyla devam edelim.